Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizler için antrikot hazırlıyorum. Döküm tavada gerçekten harika oluyor. Malzemelerimiz 1 yemek kaşığı tereyağı, 3 veya 4 adet tane karabiber, kajun baharatı varsa çok yakışıyor. Mutlaka koymalısınız. 1-2 adet defne yaprağı, 4 diş sarımsak, 750 milim sıcak su ve tuza ihtiyacımız var. En son serviste atacağız arkadaşlar. Döküm tavada antrikot etleri öncelikle yapışmaması için tavanın iyice ısınması lazım. 1 dakika tutuyorum. Diğer tarafını mühürlüyorum. Yine toplamda 2 dakika sürüyor. Daha sonra bu şekilde yaparsanız hiç, hiç ama hiç yapışmıyor arkadaşlar. Tencereye alıyorum etleri. Tereyağı koyuyorum. Malzemelerimizi ekleyip sıcak su ilave ediyorum. Sıcak su etlerin biraz üzerini geçmesi yeterli olacaktır. Kapağını kapatalım. Orta ateşte pişirelim. Güzelce yumuşasınlar. Görün, bakın gerçekten çok güzel oluyor. Suyunu çekmesi lazım. Üzerine tuzunu atacağız. Yanında bir patates püresi, birkaç dilim domates dilimi. Harika olduğunu göreceksiniz. Mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Buzdolabından tezgaha alalım. Öncesinde eti biraz ılık hale getirelim. Döküm tavamızı 15 dakika önceden iyice ısıtalım. 1 dakika, 1 dakikada bu yüzü tutalım. Arkalı önlü olarak 1 dakika tuttum. Hiç yapışmadı çünkü önceden ısıttık arkadaşlar. Tencerenin içerisine alalım. 1 yemek kaşığı tereyağı, 3 veya 4 adet tane karabiber ilave ediyorum. Kajun baharatı çok yakışıyor. Evinizde varsa ekleyebilirsiniz. 1 veya 2 adet defne yaprağı, 4 diş sarımsak, 750 milim sıcak su koyacağız. Tuz eklemiyoruz. En son serviste ekleyeceğiz arkadaşlar. Sıcak suyunu ilave ediyorum. Üzerine geçmesi yeterli gelecektir. Kapağını kapatalım, pişirelim.
Kapağını kapatıyorum. Suyunun iyice çekmesini bekliyoruz. Güzelce pişmesi lazım arkadaşlar. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yiyenlere afiyet şifa olsun. İsterseniz yanında pilav veya bir püre eşliğinde önünde bir çorba ile servis edebilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Orta ateşte pişmeye bırakıyorum. Piştikten sonra tuz serpmeyi unutmayalım. Domates dilimleyebiliriz. İçecek olarak limonatayla gerçekten güzel oluyor.